Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. WhatsApp'tan yazılı bir şekilde benimle iletişim kurabilirsiniz. 28 Ekim 3 Kasım haftası tabii ki burada tarot açılımınızı yapıyorum. Arkadaşlar iş, para ve aşk hayatınıza bir bakacağım bu hafta. Evet. Denge kartınızı şöyle bir koyalım. Bu hafta inşallah dengeleri yerine oturtursunuz. İş ve para konusunda ilk şöyle bakalım, sonra da aşka bakalım. Yay burcu. Bakalım. Göster. Evet. Evet, evet. Bu kılıçların onlusuna bir kart seçeyim. Evet, burada baktığımda iş ve para konusunda özellikle baktığımda biraz daha burada özellikle belki bir kurs açabilirsiniz, bir eğitimle ilgili çok paranızı harcıyor olabilirsiniz. Bu konuda biraz sıkmak, dengelemek, biraz daha böyle tutumlu gitmek gibi bir durum olacağını gösteriyor. Ama ne o yaparsanız yapın biraz burada o dengeleri, o şeyi yakalayamadığınız, biraz zorlandığınız bir süreci yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Belki de alacağınız haberler bu durumdan sizi beklediğiniz belki de olumlu haberler alarak belki bu durumdan rahat bir şekilde çıkmanız veya hayat elinizdekileri dengelemeniz gerekebilir bu süreçte. Özellikle baktığımda buradaki durum evlilik demeyeyim de aşka bakacağım. Buradaki durum genellikle aziz kartıyla eğitim alıyorsanız veya çocuklarınız varsa ona çok fazla paranın gittiğini ve bu konuda artık belki biriktirdiğiniz paraları bile harcamak zorunda kaldığınız ve bu durumu bir türlü dengeyi bulmaya çalıştığınız bir süreçtesiniz gibi gözüküyor. Çünkü kılıçların onlusu burada pek zorlandığınız ama bu zorlansanız da bu durumdan çok Aşırı yani çok böyle yerlerde sürünmüyorsunuz bunu gibi. Bir şekilde bu durumu toparlayacaksınız. Ya da paranız var ama tamamıyla hepsini buna harcamamak için belki de kendinizi zorluyor olabilirsiniz. Yani her elimdeki bütün her şeyi buraya dökmeyeyim veya bir kurum açtınız oraya dökmeyeyim veya bir iş yeri açtınız oraya dökmeyeyim dediğiniz bir durum olabilir. Belki bu yüzden elinizdeki bütün her şeyi harcamamak için biraz zorlanıyor olabilirsiniz. Çünkü burada para dörtlüsünde burada paranızın olduğunu gösteriyor. Ama bu konuda işte dengeli gitmem gerektiğini ve bu yüzden de her elimdeki bütün her şeyi oraya harcamayayım. Biraz daha burada tutumlu veya biraz daha temkinli ilerlemek istiyorsunuz ama bu durumda sizi biraz zorluyor gördüğüm kadarıyla. Bunu yaparken de kendiniz biraz zorlanıyorsunuz bu konuda. Ama burada alacağınız belki güzel haberlerle belki bu durumdan da çok rahat bir şekilde çıkabileceğinizi gösteriyor. Belki birçoğunuz para biriktirmek istiyorsunuz. Harcamak istemiyorsunuz. Harcamak istemediğiniz için de birçok kişinin hoşuna gitmiyor bu sıkıntı. Siz para biriktirmek, tutmak veya harcamak istememeniz de birçok kişinin hoşuna gitmiyor. Çünkü sıkıntı çekerek ilerliyor. Sıkıntı çekerek harcayabiliyor ve bu durum onun hoşuna gitmiyor olabilir. Burada biraz dengeleri iyi kurman gerektiğini söylüyor. Biraz buradaki dengeleri bir tarafa mı kuruyor, bir tarafa mı ihmal ediyorsun? Belki de buna bakman gerekebilir. Bu yüzden de Azize kartı da diyor ki burada sana biraz sezgilerinle hareket et. Evet, zor günler geçiyor artık. Daha rahatlayacağın, ferahlayacağın günler yakında. Belki de alacağın haber bunu gösterecek. Burada yani evet korkuyorsun belki de hani parasal kalırım, para konusunda bütün harcamamı bir yere dökmeyeyim diye düşünüyor olabilirsin. Ama diyor ki burada hiç öyle de olmayacak diyor. Belki de senin göremediğin bazı şeyler çok aydınlık bir şekilde sana gözükecek ve sen bu durumdan çok rahat bir şekilde çıkabileceksin. Sen bu durumu başarabileceksin. Sende bir güç var diyor. Yani sen bu durumu başarabilirsin. Belki ellerin çok yetenekli olabilir. Belki ne bileyim yaptığın işler çok başarı becerebilirsin, yapabilirsin. Yani sen bu durumdan çıkabileceğini gösteriyor. Ya da bu durumda bir annenin figürüyle bu durumdan çıkabileceğini de gösteriyor. Yine baktığımda burada anne figürüne baktığımda yani aileden bir insanın da zor durumdan geçtiği de gözükebilir. Bunu da söyleyebilirim. Yani böyle sağlık sorunu olabilir, ameliyat olabilir, belki zor bir süreçte olabilir.
Bu konuda sizi gerçekten biraz zorladığı da gösteriyor buradaki durum. Yani ondan belki de güzel haberler bekliyor olabilirsiniz. Daha sağlığına kavuşmuş güzel, olumlu haberler de bekliyor olabilirsiniz gibi gözüküyor. Aşk hayatınıza baktığımda özellikle birçoğunuz belki de evlilik hayalleri kurduğunuz kişiyle dünya evine girmek, evlenmek olabilir aziz kartıyla ve onun için birikim yapıyorsunuz, para biriktiriyorsunuz. Ondan sonra ama burada da ya öyle bir şey olacak ki yani işiniz bozulabilir diyor buradaki durum. Bu durum işiniz bozulabilir ve bu duruma sizi çok çok üzeceğini ama bu durumdan da kalkıp ve atlatabileceğinizi de gösteriyor söyleyebilirim. Belki de aldığınız haberler veya da bazı sırların ortaya çıkmasıyla kendimi niye üzüp bitiriyorum deyip de ayağa kalkabilirsiniz. Değmeyen insan için. Eğer evlilikle ilgili sorunlarınız, problemleriniz olabilir. O uyumu, o dengeyi kurmaya çalıştığınız bir süreçte olabilirsiniz. Karşınızdaki kişinin belki sizden para sakladığını düşünebilirsiniz. İşte size karşı biraz daha cimrilik yaptığını düşünebilirsiniz. Bu durum sizi çok üzebilir. Hani ben niye ben bu kadar sıkıntı çekiyorum ki o o kadar rahatken para harcamak istemiyormuş gibi düşünebilirsiniz. Ya da burada para biriktirelim diye karar verip ama bu sıkıntıyı en fazla siz yaşayabilirsiniz. Size çektirebilir gibi durumlarında olacağını gösteriyor. Bu konu sizi biraz canınızın sıkılacağı bir süreç olacakmış gibi gösteriyor. Ailevi mevzularınız çok fazla gündemde olacağını gösteriyor. Ailede belki de işte yine ailede bir insanın belki ameliyatına para harcamak, yardımcı olmak isteyeceksiniz ama belki siz isteyeceksiniz, karşıdaki istemeyecek. Ha, buradaki durumlar biraz da onu gösteriyor veya sizin bir ameliyatlık durumunuz olur, sağlık durumunuz olur veya bir yerini işte zor durumunuz olur. Karşıdaki insanın burada biraz daha bu konularda fazlasıyla biraz duraklama bir döneminde olabilir. Böyle hareketsiz kalmak isteyebilir. Ama bu durum biraz sizin aranızdaki dengeleri bozabilir gibi de gözüküyor. Ama buradaki durum ne olursa olsun bir süre böyle bir durumla yaşayacaksınız. Ama bu durumun aziz kartıyla iyileşeceğini de gösteriyor buradaki durum. Yani bu durum sonunda karşıdaki kişi belki yaptığı hatayı yanlışı anlayarak sonunda size belki de hızlı bir şekilde haber gönderip size istediğiniz parayı verip sizi zor durumunuzdan kurtaracağını da gösterebilir.
Aile içi mevzularınız biraz daha çok hayatınızda olacak. Aile içi parasal konularınız biraz daha gündemde olacak. Belki de burada öğrenci de öğrenmeyi de söyler Aziz kartı. Eğitim, çocuklarınız, işte onlara harcadığınız paralarınız para olabilir. Biraz bu parasal konularınız ve okul, eğitim işte konularınız sizi biraz daha o aradaki dengeyi zor zoruna bulabilmek sizi bu dönemde biraz zorlayacağını gösterdi söyleyebilirim. Ama dilerim ki bu güzel haberlerle, bu aziz kartıyla ne yapmanız gerektiğinin farkına varıp bu durumlardan çok rahat bir şekilde çıkabilirsiniz diye temenni ediyorum arkadaşlar, söyleyebilirim. Bakalım bir de, evet, ay düştü onun, hepsi dağıldı. Evet, böyle bir H harfimiz çıktı arkadaşlar. Evet, bir köprü mü geçeceksiniz? Artık mesafelerimi aza indireceksiniz. Hayatınızda bazı şeyleri mi toparlamaya çalışacaksınız? Biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın burada yukarıdan aşağı doğru düşüyorsunuz gibi. Hani bir Allah korusun bir kazayı da gösterir. Dikkat edin. Ondan sonra ne bileyim belki bir şeyi kaybedebilirsiniz. Düşürüp kaybedebilirsiniz. Ondan sonra belki arayıp bulamayabilirsiniz istediğinizi. Belki sağlık sorunlarınız bir anda tansiyonunuz var, yükseliyor, aşağı iniyor, bir yükseliyor, bir aşağı iniyor. Sağlık sorunlarınız bir iyiye bir kötüye gidiyor olabilir. Yine ailede bunları yaşayan bir insan olabilir. Ne bileyim kalbi bir duruyor, bir iniyor, bir çıkıyor gibi, yine tansiyonu öyle olabilir. Biraz burada dikkat etmeniz lazım. Biraz kazaya ki H harfi yapma yavrum. Kazaya dikkat etmeniz lazım. Bakın bir ileri bir geri bir aşağı buradan düşmek. Kazaya falan dikkat edin. Ev kazaları olabilir. Ne bileyim iş kazası olabilir. Bunlara dikkat edin. Yine hasreti gösterir. Ayrılığı gösterir. Kaybı gösterir. Belki bir sevdiğiniz bir insanın kaybedebilirsiniz. Bu sizi gerçekten çok üzüp böyle yerlere düşürebilir biraz. Yani hani kalkmakta zorlanabilirsiniz. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişi olabilir. Aileden bir insan olabilir. Sevdiğiniz bir insan olabilir. H harfi bunu da gösterebilir hayatınızda.
Bu süreçte biraz da bunları özellikle belki de yani aile köklerinizden bir insan olabilir Aziz kartıyla, yani aile büyüklerinizden bir insan olabilir bu sizin için. Hasta olabilir ki bu H harfi de bunu gösterir. Hasta olabilir. Hastalığı ilerlemiş olabilir. Ondan sonra acılar çekiyor olabilir gibi gibi söyleyebilirim. Gibi gibi böyle bu durumlar olabilir hayatınızda. Bunları da söyleyebilirim. Hastaneye çok sık gidip geliyor olabilirsiniz. Gitmek zorunda kalabilirsiniz bu süreçte. Bunu söyleyeyim. Yine H harfi bunu söyleyebilir. Yani artık hayatınızda bazı dengeler demeyeyim de bazı denge kartıyla bazı dengeler tamamıyla yerinden oynayabilir. Hayatınızda bazı şeyleri değiştirmek zorunda kalabilirsiniz ve bu aradaki işte bu dengeyi iyi kurmanız veya bu durumu iyi bir şekilde atlatabilmeniz açısından olabilir gibi söylüyor burada. Ki siz denge kartısınız zaten, bu dengeyi hem parasal hayatınızda hem de bu işte bu durumlar karşısında bu dengeyi kurabileceğinizi düşünüyorum her şeyden önce. Azize kartıyla da siz iç sesinizle kulak vermenizi de söyleyebilirim. Biraz bugünlerde iç sesinize kulak vererek, sezgilerinizi dinleyerek ilerlemeniz sizin açınızdan iyi olacağını düşünüyorum. Yol, mesafe veya ne bileyim köprü geçebilirsiniz, uzak bir yere gidebilirsiniz gibi de göre söyleyebilirim. Evet, buradaki olay tamamıyla bir tarafın buradan düşüp aşağıya doğru düşmesini söylüyor. Yani işte hayatınızdaki özellikle bu hafta kazaya veya işte kayıba veya yaralanmalara dikkat edebilirsiniz. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.